Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar oynadığımız Minecraft bölümü var ya, o silinmişti. Bölüm 2'yi çekiyorum. O silinmişti. Baştan başlayacağız. Özür dilerim. Çünkü o dünyayı silmiştim yanlışlıkla. Yine aynısını yaptım. Yine aynı fotoğraf falan filan yaptım. Çünkü seviyorum. Fotoğrafı öyle olsun. Minecraft biliyor. Ama su geliyor. Şu karakterim yenilsin. Arkadaşlar abone olduysanız abone oldun, bir dakika lan. <laughs> Konuşamadım. Arkadaşlar abone olmadıysanız aşağıda abone ol tuşu var. Ona basın lütfen. Bir de şey de arkadaşlar, like da atın, yorum da yazın. Çünkü siz benim canlarımsınız. Siz olmasanız ben ne yaparım? Videoyu tek tek çekerim. Arkadaşlar yeniden başlayacağız. Uzun video olabilir arkadaşlar. Hadi açıl artık ya. Burada bir sürü bekleyen kişi var. Evet arkadaşlar açıldı ya. Ve açıldı. Aa arkadaşlar gitmemiş. Nasıl gitmemiş? Ne Allah. Canınıza bak. Hii, arkadaşlar gitmemiş. Neyse bu konuyu açmayalım da. Canınıza bakın. Kış. Arkadaşlar bize acilen yemek lazım. Koşamıyoruz bile arkadaşım, bu ne ya? Arkadaşlar canınıza bakın ya. Bir ya. Yani bir tükürse bana ölürüm. Arkadaşlar ben bu dünya yanlışlıkla silince nasıl geldiğini bilmiyorum. Bug oldu sanırım. Kafayı yedi oyun. Yorumlara yazın size oldu mu diye. Arkadaşlar bize yemek bulmamız lazım.
Ver lan meşalemi. Pişirim işte. Canıma bakar mısınız? Lütfen. Abi koşamıyoruz. Öleceğiz arkadaşlar. Açlıktan öleceğiz. Aha domuz. Arkadaşlar yetişiyoruz. Yetişiyoruz yemeğimize. Şunu şuraya koy. Arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar benim için dua edin. Ver. Al. Ses çıkar. Oh sonunda biraz koşmaya çalışacağız. Ulan be keşke yemekleri pişirseydim. Aa tavuk var. Koş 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 koş. Her şeyi al. Hah dur. Hah, ah. Gel. Öl lan. Seninle 2 saat uğraşmayacağım. Son tavuğumuzu da alıyoruz. Şunu pişireceğim tabii ki. Yemek çok önemli arkadaşlar Minecraft'ta. Yemek olmazsa olmaz. Yani hayatta kalamazsın. Ya biliyorsunuzdur. Şunu şuraya koy. Şunu bekleyelim şimdi. Arkadaşlar bu arada akşam olduğunda zombileri kesecek güçte değilim. Yani şu anda taş şeyiz, levelindeyiz. Level derken her şeyimiz taş. Zırhımız deri. Yemeğimiz zaten az ama şükrediyoruz. En başka tavuk vardı. Pişir zaten bir tane. Başka yemek var mı acaba? Bir inceleyeyim. Envanterim çok dolu ya. Gereksiz eşyalar atacağım arkadaşlar. Şunu lan kıramadım. Lan. Ha demir de pişireyim de ama uzun sürer ya. Sonra yaparım. Gel. Evet arkadaşlar dolaşıyoruz işte. Aha. Ha zombi eti.
Hiçbir şey olmaz mı? Ha, lav var. Üzgünüm. Seni öldürmem ama. <gasps> Ananı satayım. Ah, hayır ya. Arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar. Öldük.